Herkese merhaba. Günlük yaşamınızda heyecan verici bir muhteşem tersine dönüş deneyimlediniz mi hiç? Ne kadar uğraşırsanız uğraşın değişmesi imkansız gibi görünen bir gerçeklikle karşı karşıya kaldığımızda sık sık iç çekiyoruz. Neden her gün aynı yerde sıkışıp kalan tek kişi benim? Ya da çok çalışıyorum. Peki neden hayatım bu kadar perişan? Ve adaletsizlik yapan insanların gelişip lüks içinde yaşadığını görmek, bize dünyanın tamamen dengesiz olduğu hissini veriyor. Hepimiz adil bir şans ve adil bir dünya hayal ediyoruz. Ancak gerçeklik genellikle bir duvar gibi duruyor. Ancak, tam da bu umutsuzluğun ortasında, hayatın heyecan verici bir tersine dönüşü ortaya çıktığında, nihayet nefes alabildiğimizi hissediyoruz. Meryem bu muhteşem tersine dönüşü şöyle övüyor. Güçlüleri tahtlarından indirdi, alçak gönüllüleri yükseltti. Açları iyiliklerle doyurdu, zenginleri ise eli boş gönderdi. Luka bir, elli iki elli üç. Bu övgüdeki indirdi, yükseltti ve eli boş gönderdiğinin anlamı, Tanrı'nın dünyayı ezici bir güçle tamamen altüst etmesidir. Tıpkı bir filmin veya dramanın sonunda, her şeyin çarpıcı bir şekilde tersine döndüğü o his gibi. İlk olarak, güçlüleri tahtlarından indirdi, sadece gücünü kötüye kullanan birini azarlamak anlamına gelmez. Bu, Tanrı'nın anında tüm kibri, ben en güçlüyüm diye ilan ederken başkalarının üzerine basmayı ve adaletsiz sistemlerin sürdürülmesini yıktığı anlamına gelir. Bu, bu dünyanın görünüşte sonsuz, saçma yapısının bir anda çöktüğü bir sahnedir. Tersine, alçak gönüllüleri yükselttiyse Tanrı'nın, dünyanın standartlarına göre kenarda yaşayanları, nitelik veya geçmişi olmayan, her zaman as rolünü oynayanları, sessizce dayanan ancak dünya tarafından görmezden gelinenleri en parlak sahneye çıkardığı anlamına gelir. Bu, bizim gibi sıradan insanları ana karakter yaptığı anlamına gelir. Ve zenginleri ise eli boş gönderdiyse sadece paraya ve güce güvenen ve etraflarındakileri görmezden gelenlere bir uyarıdır. Sonuçta hiçbir şey kalmayacak. Aynı zamanda, gerçek doygunluğun yalnızca Tanrı tarafından verildiğini gösterir. Maddi zenginlikle değil, sadece Tanrı'nın eksikliğimizi gideren kişi olduğunu söyler. Bu heyecan verici tersine dönüş draması İsa Mesih'te tamamlanmıştır. Noel'de gelen İsa, bu dünyanın en alçak ve en mütevazı yerine, bir yemliğe, geldi. Evrenin sahibi, en yüksek konumda olan kişi, gönüllü olarak en dibe indi. Alçak gönüllülüğü ile, dünyanın belirlediği tüm değerleri ve standartları tamamen altüst etti. Bu nedenle, umutsuzluğun eşiğinde bile tekrar ayağa kalkabiliriz. Bu Noel sezonu sadece bir festival değil, hayatın burada bitmiyor diye ilan eden Tanrı'nın muhteşem tersine dönüş kapısının açıldığı andır. Ne kadar önemsiz görünürsek görünelim. İsa özellikle bizi yükseltmek için geldi. Tanrı'nın, dünyanın tüm adaletsizliğini ve umutsuzluğunu altüst etme ve gerçek adalet ve umut verme vaadi, tamamen Noel'in içinde yer almaktadır. Bu tersine dönüş haberine sıkıca tutunun ve yaklaşan yeni günü umut ve beklentiyle karşılamanızı dilerim.